Bu olur mu dediniz? Ya az daha düşünün, bulursunuz daha iyisini. Bu nasıl plan ya?
Yarın pazar değil mi ya? Ha? Bu kadın illaki alışverişe çıkacak değil mi? Mehmet abinin tezgahının oraya gittiği zaman eter marifetiyle ben bu kadını alt üst ederim. Çantasını alır giderim. Sonra da geri götürürüz. Ha?
İşte bu. Lan zil çal. Hey.
Ben odamdayım.
Oğuzhan hayırdır? Bütçede açık mı var?
An itibariyle saat 00:01. Yani teknik olarak ayın biri oldu, ben tahsilata çıktım. Rica etsem benim 100 TL'mi verir misiniz? <laughs> Verin onu bana. Verin.
Ya oğlum seni her gördüğümde üniversite mezunu olmadığım için çok seviniyorum ha. Ciddi söylüyorum. Sen askerliğini moral ekibinde yapacaksın ya. Okumamış ve üniversite mezunu olmayan er ve erbaşlara moral. Üf, ulan var ya sen. Sen bozuk yok mu? Ha? Bozuk var mı?
Hiç bu kadar aşağılanmamıştım. Aylık 100 TL geliri olan adamım. 100 lira bozuk mu? <laughs> İlahi. Bir ay geçiniyorum ya ben o paraya.
Onu sen nasıl beceriyorsun lan?
Lütfen abi, para benim işim. Ben muhasebeci adamım. Verin o parayı, bozdurup geleyim ben. Verin onu bana.
La oğlum kaçmıyoruz ya. Sabah bozdurursun. Gece vakti nereden bozduracaksın?
Mahalledeki nöbet eczaneciymiş abicim. Ya eczane nöbetçiymiş. Hallederim, verin lütfen. Lütfen diyorum.
Oğlum meczup musun sen lan? Adam yok diyor işte, yarın gel.
O zaman bana öyle yarım ekmek arası salça neyin bir şey verin. Şu karşı kaldırıma oturup sabah olmasını bekleyeyim. Öyle eve git gel falan, o kadar kalori yok bende.
Ne oluyor lan? Gözleri beyazladı bunun. Bayılacak mısın lan?
Yok yok, sakin. Bayılma durumu değil bu. Artık onu önceden anlıyorum. Sen o 200 lirayı öyle sallayıp duruyorsun. Gözü bana kayıyor. Yapma. Yapma onu, sallama bak işte.
Oğlum sen bunlara bizi korkutmak için mi yapıyorsun lan?
Bari bir miktar avans verin. 2-3 TL kadar. Tuz ve su alacağım sadece, o beni götürür. Bu geceyi çıkartayım. Yarın Allah kerim.
Oğlum yok mu lan bozuk? Yok. Çocuğun gözleri gitti bak şimdi. Düşüp bir şey olacak. Namalı günah bizim boynumuza kalacak. Lan.
Ne yapıyorsun lan?
Babam arıyor.
Ulan hadi kıyak yapalım sana. Hayır duanı alalım. Al bu ay 200 olsun. Al.
İşte böyle bir şeydi.
Ne? He bayılma şeyi. Hadi iyi geceler hadi. Hadi iyi geceler.
Yok.